Merhaba. Biraz akademik kariyerden genel olarak bahsedeceğim şimdi. Böyle de sorularınız vardı. Bunları henüz cevaplamamıştım. Akademik kariyer. Şimdi siz bilime ilgilisiniz. Fizik, astrofizik bir şeyler okudunuz. Devam etmek istiyorsunuz. Yükseklisans, doktora ve doktora sonrasına artık biz akademik kariyer diyoruz. Bu nasıl bir kariyer arkadaşlar? Şimdi hani bazen diyorum ya, bana uygun olmayan bir soru soruyorsunuz. Hani ben o konuda çok tecrübeli olmayabilirim ama akademik kariyerin zorlukları konusunda kitap yazarım. Yani o kadar nokta atışı bir soru benim için bu. Tamam mı? Doğru insana soruyorsunuz. <laughs> Zorluklarını her an hayatında yaşayan bir insanım. Arkadaşlar bu bakın belki de böyle bir şey yapmak istediğinizi söylediğiniz zaman insanların size hayır, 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 hayır diye tepkiler vermesinin esas sebebi muhtemelen bu. Çünkü bu gerçekten çok zor bir kariyer. Neden zor? Arkadaşlar çünkü bu hiçbir aşamasında iş garantinizin olmadığı bir kariyer. Ama bu sadece bizim ülkemizde mi böyle? Hayır, dünyanın her yerinde böyle. Tamam mı? Yani ben kendim yurt dışında da doktoramı yaptığım için, yani çalıştığım, birlikte çalıştığım çok çok iyi olan postdoklar vardı, bilim insanları vardı. Ve sonra dediler ki ben data scientist olacağım. Çünkü ben buradan sonra dünyanın çeşitli ülkelerini geze geze 3-5 ülke daha geçirip çoluk çocuk böyle seyahat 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 yaşayamam. Ben yerleşik bir hayat istiyorum. O yüzden de gidip şu şirkette data scientist olacağım diyen bir sürü çok iyi, yani acayip iyi astrofizikçi arkadaşım var. O nedenle bu kesinlikle zor bir kariyer. Neden? Çünkü iş garantisi yok dedim. İki, yani birçok insanın tercih edeceği o ben bir yerleşik düzene geçeyim. Hani bunu okudum artık bir işim olsun gibi bir şey değil. Yani bunun doğası böyle. O nedenle şöyle bir soru almıştım. Ne zaman para kazanmaya <laughs> başlayacağım? Yani Allah bilir diyoruz buna kısaca. <laughs> Şöyle hani lisans zaten para kazanacağınız bir şey değil. Getirisi olan bir şey değil. Öğrencisiniz. Hani sistemdesiniz, öğrencisiniz ama tabii part-time işler yaparsınız, harçlığınızı kazanırsınız. Ama yüksek lisansta devam ettiğiniz zaman arkadaşlar böyle bir iş garantisi olan bir şey değil. <clears throat> Üniversitelerin tabii ki araştırma görevlisi ihtiyacı oluyor. Bu araştırma görevlileri Olarak tabii ki bir çalışan olabilirsiniz 1-2 yıl boyunca yüksek lisans yaparken. Ama bunlar da çok fazla açılan pozisyonlar değil. İhtiyaca göre yani bu garantisi olan bir şey değil. Yapılabilir. Yani başvurursunuz ama her zaman çok talep oluyor başvurularında anladığım kadarıyla ve hiç ben o yüzden eğitim hayatımda hiç Türkiye'de araştırma görevlisi olmadım. Yani okuldan para kazanmak istiyorsanız yüksek lisans yaparken araştırma görevlisi olabilirsiniz ama garantisi yok yani. Siz öğrenciyken açılır açılmaz başkası yani bir sıralamayla alınıyor. Sizin sıralamanız ortalarda olabilir, sonlarda olabilir. Bunun garantisi kesinlikle yok. İkincisi, bir projede çalışıyorsanız eğer hocanızın, birlikte çalıştığınız hocanızın bir projesi varsa eğer bir projenin içindeki öğrenciyseniz oradan burs desteği alabilirsiniz. Şu an artık bu burslar çok yaygın. Türkiye'de çok yaygın. TÜBİTAK çok güzel burslar veriyor projelerde öğrencilere. Bu bir seçenek olabilir. Ama dediğim gibi her yüksek lisans proje olmayabilir. Projeden desteklenmiyor olabilir yani büyük ölçüde. Tamam. Bu iş garantisi yok yüksek lisans. Doktoraya geldiniz. He. İşte olay bizim ülkemizle yurt dışı arasında doktorada özellikle ben kendi alanımla ilgili şöyle bir fark var. Yurt dışında bir üniversite sizi doktora öğrencisi olarak işe aldığı zaman bir kere sizi doktor öğrencisi olarak görmüyor. Sizi saygın bir araştırmacı olarak görüyor. Bir bilim insanı adayı olarak görüyor. Sizi böyle işe alıyor. Bir kere sizi işe alıyor. Öğrenci olarak almıyor. Ama hem sizi işe alıyor hem de diyor ki ben seni alanında iyi birisi yapacağım. Sen benden mezun olunca bağımsız bir araştırmacı olacaksın. Hani ben bu sebeple yurt dışına gitmiştim ve başarılı oldu yani. Sistem çalışıyor. Orada tabii ki bir üniversite sizi kabul ettiği zaman sizin maaşınız hazır. Sizin eğitiminiz boyunca, çünkü siz değerli bir bilim insanı adayısınız. Gideceğiniz konferansların parası hazır. Yazacağınız makalelerin ücreti hazır. Katılacağınız yaz okullarının ekstra eğitimlerin parası üniversitenin cebinde. Yani size böyle bir kaynak ayırmadan zaten sizi işe almıyor. Siz oraya giderken de zaten öğrenci vizesiyle gitmiyorsunuz. Bir çalışan vizesiyle gidiyorsunuz. Tabii bu yurt dışında her yerde böyle değil ama benim yaptığım yerde böyleydi. Yani Kuzey Avrupa'yı bu konuda çok tavsiye ederim o yüzden.
Ama arkadaşlar yurt içine gelelim. Aynı şekilde, yani yüksek lisansla aynı durum. Bu doktorayı yaparken de bir iş garantiniz yok. Yine bir araştırma görevlisi kadrosunda çalışabilirsiniz, çalışmayabilirsiniz. İlan açılır, açılmaz, sizin sıralamanız kaç olur, kaç olmaz. Yani bunlar hep düşük olasılıklar. Olabilir ama düşük. Yine bir hocanızın çalıştığınız şey bir tez, bir projenin parçası ise oradan bir destek alabilirsiniz. Ama bu da doktora eğitimi 5 yılsa bu da 5 yıl boyunca olmaz yani birkaç yıl belki bu şekilde bir destek alabilirsiniz. Fena destekler değil ama yine bir çalışan pozisyonunda değilsiniz. Bakın burs alıyorsunuz, bursiyer pozisyonundasınız. Yani bu eğitim sürecinde iş garantisi olan bir şey değil zaten. Bir de mezun olunca da değil arkadaşlar. Piyasada kimse fizikçi, astrofizikçi aramıyor yani. Ama hani dediğim gibi benim gördüğüm örneklerde bir raddeden sonra ya her yerde bir kalıcı pozisyon bulmak zor. Hele bizim ülkemizde acayip zor. Çünkü yani neyse. Neyse ben bu konuda şu an konuşmayayım. Bunun detaylarını <laughs> konuşmayayım. Ama şöyle bir şey var. Dediğim gibi bu özellikle astrofizik alanından bahsedebilirim. Gözlemsel astrofizikte biz çok fazla data ile uğraştığımız için böyle bir critical thinking, yani eleştirel düşüncenin zirvelerinde <laughs> işler yaptığımız için şu an artık böyle bir kariyerden başka bir kariyere geçiş yapabilirsiniz. Ama yani hani bilmiyorum, bu çok kişisel bir tercih. Ama ben böyle örnekler gördüm. Neden bunu söylüyorum? Çünkü dünyanın her yerinde böyle kalıcı bir pozisyon bulup devam etmek çok kolay değil. Bu şekilde böyle oldukça zor. Yani zaten genelde doktora sonrasında da birkaç yıl doktora sonrası araştırmacı olarak çalışmak bu işin kültürü. Doktorunuzu bitiriyorsunuz, sonra başka bir yerlere gidip doktora sonrası araştırmacı olarak çalışıyorsunuz. Daha fazla böyle işbirliği yapmış oluyorsunuz. Farklı insanlarla çalışmış oluyorsunuz. Farklı ülkeler görmüş oluyorsunuz. Farklı konularda uzmanlaşmış oluyorsunuz. Böyle tecrübe ediniyorsunuz vesaire vesaire. Ama işte 2 yıl bir yerde, 3 yıl bir yerde, <laughs> 2 yıl bir yerde her bünyenin kaldıracağı bir hayat tarzı değil. Bir de yani dünyanın bir yerlerinde. Ama çok normal. Ondan sonra işte çoğu insan tabii ki bazı normal ve haklı nedenlerden dolayı genelde kendi ülkesine gidip böyle bir şeye devam etmek ister. Ya ben de onlardan biriyim ama henüz o ülkede devam edebilme kısmına başaramadım.
Neyse arkadaşlar, bunu da bu şekilde sizinle paylaşmak istedim. Umarım bu da birazcık yani açıklayıcı olmuştur. Ama bu böyle bir kariyer. Hani bunu bilerek bunu seçmenizi tavsiye ediyorum.